Merhaba yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Ekim iki bin yirmi burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Genel olarak baktığımızda ayın başında biraz daha içe dönük, biraz daha sessiz, hatta biraz daha meditatif bir etki altında olduğumuzu söyleyebilirim. Ayın üçü ve dördü ise başındaki etkiler tam aksine dönüyor ve gerçekten sizin için işler çok güzel. Sosyal ortamınız muhteşem. Tamamen arkadaş ortamınıza kendinizi verdiğiniz iki gün olacak. Ee, sosyalleşebilirsiniz, birlikte bir şeyler yapabilirsiniz. Dolayısıyla daha dışa dönük olduğunuz iki gün sizleri bekliyor. Ayın dokuzunda yaratıcı, e, ruh haliniz ya da yaratıcı yönleriniz biraz daha ön planda olacak. E, bununla ilgili de bir takım konuları ya da projeleri ortaya koyabilirsiniz. Çok iyi yararlanın bu tarihten. Gerçekten çok verimli bir gün olduğunu söyleyebilirim. Ayın on dördü itibariyle de harekete geçmek istediğiniz bir konu varsa aktivasyon alacağınız ya da alabileceğiniz bir gün olacak. Ee, özellikle masa başı işte çalışıyorsanız, e, biraz daha hareket edebilirsiniz yine bu tarih itibariyle. Ee, egzersiz programı yine başlangıç için ya da başlamak için iyi bir tarih olacaktır. Ayın on dokuz ve yirmisinde ise, e, hayatınızın temel unsurlarını biraz daha sorguluyor olacaksınız. Yani hani geçim kaygısı, çalışma şartları vesaire gibi. Burada mali durumunuzu yönetmenin daha iyi bir yolunu belki bulmaya çalışabilirsiniz ya da aşk ile ilgili ilişkileriniz varsa bunları acaba yürütmek için, daha iyi yürütebilmek için neler yapabilirim ya da gelecek planları neler olabilir? Bunlarla ilgili bir takım düşünceler kafanızı kurcalamaya başlayacak. Tüm bu konularla ilgili, kafanızdakilerle ilgili, hani iş yerinizde belki patronunuza gidip, e, bir terfi isteyebilirsiniz, bir zam isteyebilirsiniz ama bunu yirmi beşinde, ayın yirmi beşinde yapmayın. otuzuna kadar bekleyin. otuz Ekim bunun için harika bir gün. otuz Ekim'de konuşabilir, e, kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz bu konuyla ilgili. Aşk ve ilişkiler alanına baktığımızda ise ayın bir ve ikisinde daha hayalperest olduğunuz iki gün olacak. Bu bilinçaltınızda da bazı karmaşık duygular, duygularınız ortaya çıkabilir ya da karmaşık duygusal mesajlar, e, ortaya çıkabilir. E, burada hani, e, özellikle uykularınız belki size birazcık yardımcı olabilir. Uykularınızda, işte rüyalarınızda, e, ne görüyorsanız bunları yazabilirsiniz. E, bunları tekrar ve tekrar üzerinden geçebilirsiniz. Orada gördüğünüz semboller size, e, yol gösterici olabilir arkadaşlar. Özellikle ayın üçü ve dördünde ise rüyalarınızın size anlatmaya çalıştığı artık her neyse, e, gerçekten netlik kazanacak. E, bunlarla ilgili bilinçaltınızda ne varsa biraz daha gün yüzüne çıkacak. Bu iki gün bunları biraz daha rahatlıkla göreceksiniz diyebilirim.
Ayın sekiz ve dokuzu hem açık fikirli olduğunuz iki gün olacak. Hani dünyaya daha da, e, açık şekilde bakacaksınız. Hem de romantik, e, olacak iki gün. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Özellikle ilişkisi olan yay burçları. Ayın on üç ve on dördü özellikle bekar yay burçları için böyle daha oyuncu, daha flörtöz, e, etkiler barındırıyor. Öyle enerjiler barındırıyor. E, dolayısıyla hani sosyalleştiğiniz takdirde, e, karşınıza belki de bir bakmışsınız hayatınızın aşkı çıkmış. Bu iki günü bu şekilde değerlendirmenizi öneriyorum. on dokuz ve yirmisine kadar işte bu çalışma hayatınız ya da kafanızdaki bu düşünceler sizi biraz yormuş olabilir. on dokuz ve yirmisi biraz böyle hani es verdiğiniz, mola vermek istediğiniz iki gün olabilir. Biraz daha kabuğunuza çekilip belki de dinlenirseniz enerjinizi toplayabilirsiniz. yirmi beş Ekim ise biraz daha yine yavaşlayarak arkadaşlarınıza vakit ayırmak isteyeceğiniz, belki bir akşam yemeği, e, planlayabileceğiniz bir gün olabilir. E, otuzundaysa, yani şöyle söyleyeyim, çok güzel bir gün otuz Ekim. Bugün bir dilek tutun, gerçekten gerçekleşeceğini göreceksiniz yay burçları. Ayı çok iyi tamamlıyorsunuz bu anlamda. İş ve finans alanına bakacak olursak yay burçları, şimdi ayın özellikle biri, e, çok fazla fikirlerinizi dışarıyla paylaşmamanız gereken, kendinize saklamanız gereken bir gün olacak. Hatta ayın birkaç günü de aslında böyle. E, burada biraz daha fikirleri kendinize saklayın. Çok fazla, e, araştırmadan, e, olayları netleştirmeden hani ekiple ya da patronunuzla bunları, e, masaya yatırmayın. Çünkü arada bir pürüz çıkar, bu sefer ne olur, günah keçisi siz olursunuz. E, ama iyice araştırıp fizibilitesini iyi yaptıktan sonra, e, insanların önüne bunu koyarsanız, e, gerçekten hem uzmanlığınız hem de, e, projedeki başarınız takdir edilecektir. Ayın altısı ve yedisi özellikle para konularına kafa yoracaksınız. Hani neler alabilirim ya da n-, n-, harcamalarım neler, işte bunları nasıl kısabilirim? Daha doğrusu ayağımı nasıl yorganıma göre uzatabilirim biraz daha, e, düşüneceksiniz. Bunlar üzerine kafa yoracaksınız. E, tabii ki pek çok şey hak ediyorsunuz ama, e, çok da güzel şeyler almak istiyorsunuz ya da pek çok, e, iyi mağazada ya da iyi restoranda harcama yapmak istiyorsunuz ama harcamaları bu ay özellikle kontrol altında tutmanızı öneriyorum. Ayın on üçünde böyle gelecekle ilgili yapmak istediğiniz bir takım projelerle ilgili tabii ki geçmiş deneyimlerinizden biraz faydalanacaksınız. Ee, geçmişte ne gibi hatalar yapılmıştı ya da, e, Hangi projeyi nasıl bitirmiştim, ne eklemiştim, ne çıkarmıştım, e, diğer projede bunları nasıl kullanırım gibi bir tertip ve düzen, e, olayına gideceksiniz. Ayın on yedi ve on sekizinde ise yepyeni projeler önünüze gelebilir. Bunlarla meşgul olacaksınız ama zaten siz bunları seviyorsunuz, bu tarz uğraşları. Bu da size kendinizi çok çok iyi hissettirecek diyebilirim. Ee, tabii ki bu başarılarınız, e, projelerle ilgili ekip arkadaşlarınızdan kıskançlık yapanlar varsa bunların çok hoşuna gitmeyebilir. Özellikle yirmi üç ve yirmi dördünde meslektaşlarınız, e, sizi bu, e, konuda biraz rahatsız edebilir. Aman dikkat diyorum. Ee, tabii iletişimde de kalmak lazım ama dikkatli bir biçimde ilerleyin. Ee, yirmi altı ve yirmi yedisinde ise, e, artık belki de bu göz önünde olduğunuz durumlar olabilir ya da farklı bir nedenden olabilir. Ee, herkes çok adil oynamayabilir arkadaşlar ofiste ya da iş yerinde. Hani ayak oyunlarına, ayak kaydırmalara dikkat edin, temkinli olun. Ee, zarar görürsünüz. O yüzden hani gözünüz kulağınız, e, özellikle ay sonuna doğru böyle biraz açık olsun ekstra. otuz Ekim, e, çok çok iyi bir gün. Pek çok burç için de böyle ama sizin için ekstra ekstra çok iyi. E, gerçekten çok güzel haberler gelecek işle ilgili. E, hatta neredeyse kutlamayla kapatıyorsunuz diyebilirim sevgili yaylar. Sağlık alanına baktığımızda zaten ayın bir ilk iki günü özellikle biraz daha içe kapanık olduğunuzu söylemiştim. O yüzden çok fazla böyle antrenman, fitness, diyet bunlara çok uymak istemeyeceksiniz ama, e, yani illa bir şeyleri, hani bu rutinleri bozmak yerine, bir şeyleri bozmak yerine belki de bu birkaç gün, e, stilinizi değiştirirsiniz. Yani daha meditasyon mesela ağırlıklı ya da yoga ağırlıklı ya da hafif işte, e, yürüyüşler ağırlıklı egzersizler yapabilirsiniz. Antrenmanı tamamen bırakmak yerine bunları yapmanızı önerebilirim. E, üçü ve dördü ise tam tersi daha böyle aktif hissedeceğiniz iki gün. Dolayısıyla belki biraz daha endurance sporlarına vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Kendinizi zorlayabilirsiniz ya da. E, dokuzu biraz daha böyle dışarıda yapmak isteyeceğiniz egzersizler, e, olabilir. E, belki sosyal çevrenizin de dahil olduğu, ekip çalışmalarının dahil olduğu, e, bir takım egzersizler yine karşınıza gelebilir. on dokuz ve yirmisinde ise uygulamış olduğunuz ya da işte hala devam ettiğiniz diyet size uygun değilse, yani bu şey gibi aynı başlarsınız, kilo verirsiniz, verirsiniz bir yerde durur. O sırada diyetin değişmesi gerekir. Tekrar diyetisyeninizle haberleşip yeni bir diyet protokolüne başlayabilirsiniz. Ee, eğer supplement alacaksanız bu ay, yani ekstra protein vesaire gibi, bunu da lütfen bir bilene danışıp alın. Ee, zira fazlası zarar olabiliyor arkadaşlar.
Yine ayın yirmi beşinde de yepyeni bir takım yemek, e, seçenekleri keşfedebilirsiniz. Yani hani aynı ketojenik diyette olduğu gibi hem gözünüze hitap eden ama aynı zamanda kalorisi de düşük bir takım yeni yemekler, e, deneyebilirsiniz. Ayın otuzu arkadaşlar gerçekten sizin için çok çok iyi. Sağlık anlamında da muhteşem. E, dolayısıyla ayı çok iyi kapatacaksınız zaten. Gerçekten kendinizi ayın otuzunda ödüllendirebilirsiniz. Örneğin o gün bir kaçamak yapabilirsiniz. O gün uzun süredir almak istediğiniz gidip elbiseyi alabilirsiniz. Hani üzerinize olmuyordur mesela. Ee, gibi gibi gibi. Dolayısıyla sevgili yaylar, ayı çok iyi kapatıyorsunuz. Çok çok güzel bir ay. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Kasım iki bin yirmi burç yorumlarında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.